Herkese merhaba. Ruhsal Uyanış Çemberi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün gökyüzünde çok nadir bir hizalanmaya tanıklık ediyoruz. Sirius yıldızının tam üzerinde Jüpiter ve Venüs buluşuyor. Jüpiter bolluğun, genişlemenin ve yüksek bilgeliklerin gezegenidir. Venüs ise sevginin, estetiğin ve uyumun taşıyıcısı. Bu iki gezegen Sirius'un saf ve kadim ışığıyla birleştiğinde kalbimizle evrensel bolluk akışını birleştiren bir portal açılır. Bu meditasyon seni hem kendi kalbinde hem de hayatında sevgi ve bereketin daha güçlü bir şekilde akmasına davet edecek. Rahat bir yere geç, ister uzan, ister oturur pozisyonda yer al, gözlerini kapat ve izin ver Sirius'un ışığı seni şimdi bulsun. Hazırsan başlıyoruz. Derin bir nefes al. Verirken bütün günün gerginliğini bıraktığını hisset. Tekrar derin bir nefes al ve yavaş yavaş bırak. Nefesine odaklı kalmaya devam et. Zihnin sakinleşiyor, bedenin rahatlıyor ve tamamen kendinden özgürleşiyorsun. Tüm dünyayı geride bırakıyorsun. Nefes alıp verirken ayak tabanlarının altına odaklanmanı istiyorum. Ayak tabanlarının altından saf bir ışığı dünyanın merkezine doğru gönder ve köklenmeye başla. Bırak bu ışık yer kürenin derinliklerine doğru köklensin, hizalansın, dengelensin. Ve köklenirken hisset, sanki dünyanın şefkatli ve güvenli enerjisi seni sarıp sarmalıyor. Köklendikçe bedenin tazeleniyor. Tüm gerginliklerinden, tüm stresinden arınıyorsun. Şimdi başının tam tepesinde Sirius'un parlak mavi beyaz ışığını gör. Hayal et, çok güzel bir mavi beyaz ışık tam başının tepesinde parlamaya başlıyor. Bu Sirius'un ışığı, saf, kadim ve sevgi dolu. Hiç direnç oluşturmadan, anda ve tam teslimiyet enerjisinde kalarak bu güzel mavi beyaz ışığı parlatmaya devam et. Ve şimdi bu ışığın içinden Jüpiter'in altın, genişleten enerjisi geliyor. Tam ortasından altın bir renk parlamaya başlıyor.
Jüpiter'in enerjisi, Sirius'un parlak mavi beyaz ışığını artık tam başının üzerinde net bir şekilde görüyorsun. Ve bu ışığı Venüs'ün pembe şeffaf, yumuşak ve sevgi dolu titreşimi sarmaya başlıyor. Bu üç ışık, Sirius'un mavi beyazı, Jüpiter'in altını, Venüs'ün pembe ışığı birleşerek tepe çakrandan kalbine doğru inmeye başlıyor. Ve bu ışık kalbinde kocaman bir çiçeğe dönüyor. Her nefesinle kalbindeki bu çiçek, bu ışık büyüyor, alanını genişletiyor. İzin ver, tüm bedenini kalbinden çıkan bu saf ışık sarmaya devam etsin. Ayak parmak uçlarına, el parmak uçlarına kadar tüm bedenini doldurmaya başlasın. Ve bu olurken benimle birlikte içinden tekrar et. İlahi sevgi ve ilahi bollukla uyumlanıyorum. Kalbim ve hayatım Sirius ışığıyla aydınlanıyor. Ve bu niyeti de gerçekleştirdikten sonra ışık tüm bedenine ve enerji alanına yayılıyor. Bedeninden dışarıya taşmaya başlıyor. Derin bir nefes al. Yavaş yavaş bırak. Muhteşem bir ışığın, muhteşem bir enerjinin içindesin. Ne kadar güçlü olduğunu, ne kadar sevgi dolu olduğunu, Yaradan'la bağının ne kadar kuvvetli olduğunu gözlemlemeye başla. Negatif bir düşünce gelirse bırak, izin ver, gelsin ve gitsin. Hiç takılı kalma. Tekrar derin bir nefes al. Yavaş yavaş bırak. Artık kendini hafif, genişlemiş ve sevgiyle dolmuş hissediyorsun. Sevgi, aşk, huzur, para, bolluk, bereket, sağlık. Bu muhteşem kavuşumun etkisiyle tamamen hayatında. Anın tadını çıkar. Kendini gözlemlemeye devam et. Israrla gelen negatif bir düşünce varsa lütfen meditasyonun sonunda bunu not al ve dönüştürmeye niyet et. Bu çalışmayla birlikte önümüzde duran tüm kapalı kilitli kapıların hepsi açıldı.
Sen artık tamamen bu enerjiyle uyumlu bir haldesin. Derin bir nefes daha al ve lütfen acele etmeden hazır olduğunda yavaşça gözlerini aç. Ve bu enerji artık hayatının tüm alanında aktif. Bunu fark et.